Nuran içine kapanık bir kadın.
Direktmen
Nuran içine kapanık bir kadın, tanımadığı insanlarla sohbet etmiyor. Bizim fotoğraflardan gördüğümüz, hadi bunu savaştan nasıl?
Çocuklar.
Çocuklar, onu da biliyorum, hepsini soracağım, bir dakika bekle. Ya beni de al götür dediğinde işte camiden çıkarken karşılaştık diyorsun ya sen. Siz diyorsun Zeynel Beyciğim. Yani tanımadığı insanlarla çok konuşan biri değil Nuran.
evet.
Size bu soruyu sorduğuna göre daha öncesinde bir aranızda bir diyalog olması gerekiyor.
Hayır, kesinlikle bir diyalog geçmedi.
Hı hı.
Ben tuvalete girmiştim, çıktım. Orada gördüm, baktım orada. Amca ben de götürür müsün? Götürememdim. Bindim arabama, devam ettim.
Saat kaçtı?
Yani kesinlikle bir diyaloğum olmadı.
Saat kaçtı? Yanında çocuklar var mıydı? Çocuklar var mıydı yanında?
4-5 civarıydı. Yanında bir çocuk vardı ama hiç dikkat etmedim. Hiç dikkat etmedim yani. İşimin gereği hiç dikkat etmedim yani.
Kız çocuğu muydu, erkek çocuk muydu?
İşte ona hiç dikkat etmedim diyorum bak. Çocuğa dikkat etmedim. Kız mı erkek mi? Yani kendisiyle bile konuşmadım.
Tek çocuk mu vardı?
Yani benim yolum burası. Burada ben...
Tek çocuk mu vardı yanında?
Nasıl?
Tek çocuk mu vardı Nuran'ın yanında?
Ya ona dikkat... Bak çocuk vardı ama ona... Yanında çocuk vardı ama ona dikkat etmedim diyorum. Bak çıkar çıkmaz arabama bindim, devam ettim. Çünkü <coughs> ocak kapanmadan yetişmem lazım. Onun için hiç dikkat etmedim yani.
Peki yürüyor mu? Çocuk yürüyor muydu? Çocuk kucağında mıydı?
Vallahi dikkat etmedim. Çocuk vardı yanında.
Kucağında mıydı?
Hiç dikkat etmedim diyorum bak.
Kucağında mıydı?
Ya dikkat etmedim ki çocuk vardı ama. Ben gerçekten hiç dikkat etmedim.
Ya çok özür... Ya Zeynel Beyciğim, bakın sizin belki hatırlamanıza da yardımcı olayım.
Ya, tuvaletten
O yüzden birkaç kez soruyu soruyorum. Şimdi siz camiden çıktınız. O sırada Nuran yolda yürüyor muydu? Yine merdivenlerde mi oturuyordu?
Ya camiden çıktığım, ben tuvaletten çıktığımda benim arabamın yanına yanaşmıştı.
Evet. Ha.
Arabanın yanına yanaşmıştı.
Tamam.
Amca nereye gideyim, ben de götürür müsün dedi. Götüremem dedim. Bak tek kelime götüremem dedim. İşim var dedim. Bindim arabama devam ettim. Dönüp bakma bile bakmadım. Yani dönüp bakma bile bakmadım.
Şu cümleyi kullanmış olabilir mi?
Gerçekten. Ya
Beni al SPA'ye götür şeklinde bir cümle kullandı mı kullanmadı mı?
hayır, hayır, hayır. Kesinlikle öyle bir şey kullanmadı. Kesinlikle. Yani konuşma bile konuşmadım yani. Onun için yani kesinlikle öyle bir cümlede hayır kullanmadım.
Peki özür dilerim ama yani bir kadıncağız sizden de yardım istiyor ve diyor ki beni amca diyor.
Kesinlikle.
Bir de size amca diye hitap ediyor. Yanında da çocuğu var. Kucağında mı yanında mı onu da hatırlamıyorsunuz. İki çocuk var mı onu da hatırlamıyorsunuz. Ve size diyor ki amca beni götürür müsün diye bir soru soruyor size.
Siz az önce normalde hatırlamadınız ama yavaş yavaş hatırladığınızı söylediniz. Yani önce konuşmadım dediniz ama siz Nuran'la bir konuşmuşsunuz. Peki sordunuz mu?
Konuşmadım.
Neden gitmek istiyorsun, ne oldu diye bir soru sordunuz mu?
Bak şimdi ben kesinlikle konuşmadım diyorum. Sen bana hala şey sorusu soruyorsun.
Ama konuşmadığını bak Zeynel Beyciğim, konuşmadım diyorsun ama sonuçta kız bir soru soruyor.
Ben bak kesinlikle bak kesin.
Sen de ona yanıt veriyorsun. Demek ki konuşmuşsun. Yani ama şimdi ilkinde de cevap vermedim dedin.
İlkinde de vermedi dedi abla.
Hatta daha hiç konuşmadım demiştin normalde. Nuran'la konuşmadığından bahsetmiştin. Ama şimdi anladığımız kadarıyla hatta camiden çıktığında konuşuyor mu diye soru sormuştum. Ona da hayır demiştin. Ben soruyu sorunca camiden çıktığında Nuran'la karşılaştığını söyledin. Buraya kadar tamam. Şimdi Nuran arabanın yanına kadar geliyor ve beni amca götürür müsün diyor. Sen de demişsin ki götüremem demişsin Zeynel Bey. Bir konuşmuşsunuz Nuran'la. Önce konuşmadım dedin.
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Şimdi söyle. Söyle Zeynel Bey.
Benim kesinlikle bak bu işle alakam yok, bilgim yok, konuşmuşluğum yok. Kesinlikle yani benim bu konuda gerçekten rahatsız oldum ya.
Tamam.
Ya biz bir köylüyüz, biz bir vatandaşız. Bizim buraya ana yayla yolumuz. Biz buradan geçmeyecek miyiz? Elin Nuran'dan bana ne?
Geçebilirsiniz.
Elin işinden bana ne ya?
Bakın Zeynel Beyciğim, rahatsız olmanıza gerektirecek bir şey yok. Ben kızı öldürdüğünüzü de söylemiyorum, götürdüğünüzü de söylemiyorum. Sadece soru soruyorum. Bir şeyde de bulunmuyorum, suçlamada da bulunmuyorum. Sizin dedikleriniz arasında çelişkiler olduğu için onu anlamaya çalışıyorum. Niye bu kadar rahatsız oluyorsunuz anlamadım. Kimse size kızı öldürdü falan demiyor. Ama bir şey biliyorsanız ya önce konuşmadım diyorsunuz, sonra konuştum diyorsunuz. Camide karşılaşmış ve kız oradan gitmek istemiş. Peki kızın kaybolduğu gün mü gördünüz? Yani 11 Haziran'da Nuran kayboluyor. O gündüz saatlerinde mi gördünüz?
Ben ne zaman kaybolduğunu bilmiyorum. Ne zaman gittiğini bilmiyorum. Onlardan benim hiçbir bilgim yok. Ben Nuran'ın mahallesinde durmuyorum. Ben oradan gelip geçici bir vatandaşım. Anladın mı? Benim bir konuşmuşluğum yok. Ben Nuran'ın derdinden, sıkıntısından anlamam. Yani bilmediğim şeyi ben nasıl yani yorum yaparım?
Nuran'ın
Benim kesinlikle onun alakası
kaybolduğunu nasıl öğrendiniz?
bana bizim Şeref dedi, bizim gelin yine kaybolmuş dedi. Akraba kaybolmuş yine dedi. Şeref'ten duydum ben o zaman.
Haziran ayı mıydı?
Yani bu kaybolma, bak şimdi bu nasıl?
O zamanlar mıydı? Ya Haziran ayında mı öğrendiniz? Kız kaybolduktan sonra mı öğrendiniz? Ya da yeni mi? Yani kaç yıl sonra, kaç ay sonra öğrendiniz Nuran'ın kaybolduğunu?
Bak Vallahi ben ayını gününü bilmiyorum. Nasıl zaman kaybolduğunu bilmiyorum. Ne zaman öğrendiğimi de bilmiyorum. Şeref Bey'den duydum. Biz Şeref'le her zaman çarşıda, pazarda görüşürük. Ben onu <clears throat> her zaman görürüm. Yani ben ondan duydum sahada kaybolduğunu. Ha bunu zaten her yerde söyleniyordu. Kayboldu, kayboldu. Her yerde dedikodusu vardı. Kaybolmuş. Nereye gitti belli değilmiş. Niye aramamışlar o zamanlar? Niye çıkarmamışlar? Niye bulmamışlar da şimdi yoldan geçeni suçlamaya kalkıyorlar?
Şimdi Zeynel Bey siz bunu... Tamam geliriz onlara da.
Ha.
Zeynel Beyciğim siz sonuçta komşunuz ya da akrabanız Şeref Bey'den Nuran'ın kaybolduğunu duymuşsunuz. Yani köyde bir kadın kaybolmuş. Köyde bir kaybolan kadının sizi yolda gördüğünüz Nuran olduğunu nereden anladınız?
Ben Nuran olduğunu bile bilmiyorum ya. Kaybolduğunu da bilmiyorum.
Hayır hayır bakın Şeref Bey ben çok net, bakın Şeref Bey çok net bir soru soracağım.
Şeref Bey dedi. Nuran dedi kaybolmuş diye.
Çok da anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Siz Şeref Bey'den Zeynel Beyciğim köyde bir kadının kaybolduğunu, Nuran diye bir kadının kaybolduğunu, bizim gelin kayboldu yine kaçmış dediğini duymuşsunuz. Doğru mu? Siz duyduğunuz bu kadının Nuran olduğunu, o kapıda görüp yaylaya geçip giderken gördüğünüz kadın olduğunu nereden bildiniz?
Evet.
Daha nasıl sorayım?
Ben nereden bileceğim ya? Tamam da ben nereden bileceğim? Nereden kaybolduğunu, nasıl olduğunu?
Ama siz o zaman Şeref, hayır.
Adam kaybolmuş. Ya buna...
Ben hatırlatayım o zaman. Siz Şeref Bey'e demişsiniz ki ben onu kapıdan geçerken gördüm birkaç defa diye Şeref Bey'e söylemişsiniz.
Ya Şeref Bey'e ben öyle bir şey söylemem. Gördüm ha, yola var giderken bir zurba insan görüyorum. Ya ben buna dikkat etmek zorunda değilim ya. Adam evinin kapısında oturur, yolda olur, yolda gezer.
Peki kapısının önünde oturan kadının, Şeref Bey bir dakika Zeynel Beyciğim, kapının önünde oturan kadının kaybolduğunu tanımasanız, bilmeseniz, konuşmasanız Şeref Bey size söylediğinde aa evet ben o kadını kapısının önünde görüyordum diye neden söylediniz?
İki arkadaşı bir olur, yolda gezer. Ya neden söyleyeyim? Bu köyde konuşulan bir şey. Her yerde konuşulan bir şey.
Şeref Bey, ya Allah. Şimdi Şeref Bey bir daha soruyorum, bir daha anlatmaya çalışayım size.
Kaybolmuş.
Şimdi biri size diyor ki köyde bir tane kadın kaybolmuş. Tamam mı? Köyde bir tane kadın kaybolmuş. Ama o kişi ona söyle ya size bu konuyu bahsettiğinde aa ben o kadını tanıyorum.
Evet.
Kapının önünde geçerken görüyordum diye söylemişsiniz Şeref Bey'e.
Tamam söylemiş olayım, tamam. Aynen söylemiştim, tamam.
E tamam güzel tamam.
Görüyordum kapıda, yollarda.
Tamam.
Kim olduğunu nereden biliyordu?
Kaybolan kadının ismini bilmezseniz, konuşmazsanız, sohbetiniz olmazsa o gördüğünüz kadının kaybolan kadın olduğunu nereden anlayacaksınız Şeref Bey?
Yani
Pardon Zeynel Bey.
Ya zaten Nuran kaybolmuş diyorlar. Hep böyle konuşuluyordu.
Adını nereden biliyorsunuz?
Duyuluyor. Bunu köyde bilmeyen...
Ya kapıda gördüğünüz kadının adının Nuran olduğunu nereden biliyorsunuz?
Ne? Ya köyde zaten konuşuluyor diyorum. Nuran kaybolmuş deniyor. Bunu herkes biliyor.
Zeynel Beyciğim, kapıda gördüğünüz, doğru düzgün konuşmadığınız kadının adını nereden biliyorsunuz?
Herkes duyuyor. İsminin ben bilmiyordum. Adının Nuran olduğunu da bilmiyordum.
O zaman ben gördüm diye niye dediniz?
Ben yani duyduklarım köyde duydum.
Gördüm diye neden söylediniz?
Ya evinin kapısına çıkmış, oturmuş çocuğuyla veya başka biriyle. Ben onun ya gördüm diye yani sorumlusu ben miyim, suçlusu ben miyim ya?
Ya Zeynel Beyciğim, o kapıda siz oradan geçerken önünüze gelene selam verip selam aleyküm diye kornaya basıyorsunuz.
Niye gördün, niye geçtin oradan?
Yani belki kaçan kişi Hatice'ydi. Nuran olduğunu nereden bildiniz?
Ben Nuran olduğunu zaten bilmiyordum diyeyim ya. İsim olarak zaten tanımıyordum, bilmiyordum.
Ama Şeref Bey'e demişsiniz. Hatta Şeref Bey'e ne demişsiniz biliyor musunuz? Ben Şeref Bey kendisi söylesin daha iyi olur.